Bir futbol takımı kurup onları Ankara'da şampiyon yapmak için dedim kendi kendime söz veriyorum. Olay böyle başladı.
Sanki yeni bir başarı yapabilecek, hala yeni bir başarı yaratabilecek kadar kendimi güçlü hissediyorum. Yaşım 72 olduğu halde.
Hiçbir zaman dedim korkmayın. Ayağımız takılabilir, tökezleyebiliriz. Ama dedim koşmaktan kesinlikle dedim imtina etmeyeceksiniz. Ve böyle çok cesur bir takım haline geldiler. O dünya şampiyonasını ben Türkiye'ye armağan ettim bir nevi.